E, tabii ki e, her işlemin, her cerrahinin e, maalesef tatsız yönleri de olabilir.
Hı hı.
E, çünkü bizler ilah, Allah değiliz. Biz bir kuluz.
Kesinlikle.
O yüzden hata yapılabilir.
Kesinlikle.
Ancak peki gördüğünüz komplikasyonlar sünnetle ilgili sünnet esnasında ve sonrasında çocuğun başına gelebilecek neler olabilir?
Bu aslında e, hazırlık döneminden başlıyor Mert.
Hı hı.
Bak ilk hazırlık dönemi sorusunu sordun. Ne dedim ki?
Evet.
Ya iki altı yaş arasında niye yapıyoruz? Eğer çocuğu hazırlamazsanız ya da dünyanın tarif ettiği şu şekilde yaptırın dediği yöntemle yaptırmazsanız bu, bu da bir eksik hazırlık.
Hı hı.
E, yani ama ailenin hazırlığı.
Hı hı.
Bizimle ilgili hazırlıklar e, ise şunlar. Belirli malzemeler kullanılacak. Bahsettiğim komplikasyonlar, yan etkiler, sıkıntılar olmasın diye belirli yöntemler kullanılacak ki mümkün olan en az hasarla çocuk bu olaydan kurtulsun.
Hı hı. Hı hı. Kurtulsun. Kurtulsun.
E peki nedir bu bahsettiğim şeyler? Yani pek çok şey görüyoruz yaşadığımız o zamanda. Ben yani yılda yaklaşık bin beş yüz tane, sen de biliyorsun belediye nedeniyle yaptığım sünnet var.
Ee, evet, yani sen zaten başta da söylediğin gibi en fazla sayıdaki hekimlerden bir tanesisin.
Şimdi ben burada çocukları neler görüyor işte demin bahsettiğim konuda inan o dönem çocuk geliyor mesela lokal anesteziyle sünnet yapmak zorunda kalıyoruz çünkü ailesi öyle istiyor.
Hı.
Ve o çocuğun orada yakarışını duyman lazım. Allah'ım ben neden kız olarak dünyaya gelmedim mesela.
Evet, çok büyük bir sıkıntı.
Şimdi çocuğun yaşadığı şeye bak gibi.
Büyük bir travma.
Ve bu dedim ya, bu aileyle ilgili. Bizimle ilgili kısımlar şu, koter denen bir şey var. Kanama kontrolü amacıyla kullandığımız.
Hı hı.
Bunlar da çeşit çeşit. Bipolar koter kullanılan bir yerde sünnet yapılması ya da sünnet işleminin o koterle yapılması lazım. Herhangi bir e, rastgele bir koterle ya da cihazla değil.
Mesela eskisenki gibi jiletle ya da hani espriler döner bununla ilgili.
Mesela. Hayır. Hay hay.
Hele ki Kemal Sunal filmlerinde çok geyikler vardır bununla ilgili. Balta işte genç yaşta, geç yaşta sünnet olacak. Tabii ki bıçakla ya da bir e, sivri bir cisimle bu işlemler yapılmıyor artık.
Kesinlikle. E, yapılmamalı da. Eskiden sünnetçi vesaire var idi ama günümüz dünyasında bunların bir anlamı da yok, yeri de yok.
Tabii. Vardı, çok vardı.
Olmaması da gerekir. Şimdi bu komplikasyonları azaltmak için şunları bilmek gerekiyor, yapılması gerekiyor. Bir sağlık kuruluşunda bu sünnet yapılacak.
Evet.
Bu işin uzmanı olan bir kişiyle bu iş yapılacak ki e, komplikasyonlar çok az olsun.
Evet.
Komplikasyonlardan önce yöntemi de tarifleyelim. Çünkü sünnet bize soruyorlar. Hangi yöntemle yapacaksınız, ne kadar sürecek, nasıl uyuşturacaksınız falan. Bunların hepsinin şu anda bilinmesi gerekir. Yani bir ailenin kafasında bilinmiş olması gerekir.
Hı hı.
Hangi yöntemle yapacağız? Bir, çocuğu az önce konuştuk. üç altı yaş arasında sünnet yaptıracaksak mutlaka ki genel anesteziyle uyutarak yaptırmanız lazım. Sadece psikolojik faktörleri düşünerek.
Evet.
Ama Amerika bir Pediatri Akademisi'nin tavsiyelerine bakarsanız onlar şöyle diyor. Sünneti yeni doğan döneminde yaptırın.
Hı hı.
İlk yirmi sekiz günden bahsediyoruz.
Evet. Bunu da konuşacağız birazdan.
Evet. İkincisi e, hasta sağlık kuruluşunda yaptırın.
Hı hı.
Üçüncüsü ilk altı ay içinde yaptıracaksanız lokal anesteziyle yaptırabilirsiniz.
Hı hı.
Onların da çeşitlerini konuşabiliriz.
Hı hı.
Bunun dışında yaptıracaksanız altı yaşın bitene kadar genel anesteziyle yaptırın.
Hı hı.
Şu cihazları kullan, işte az önce bahsettiğim bipolar koter kullanmak gibi.
Hı hı.
Şu yöntemleri kullanın. Yön, teknik yön, cerrahi yöntemleri sayıyor.
Teknik yöntemler, cerrahi yöntemler. Hı hı.
Bunları yaparsanız komplikasyonlar en az olasılıkla olacaktır.
Evet. Evet.
Gelelim komplikasyonlar konusuna, yöntemleri sorarsan konuşuruz.
Hı hı.
Komplikasyonlarda en sık görülen erken dönem komplikasyonları kanama. Sünnet yerinden kanama. Tabii ki sen de cerrahsın. Bir yeri kesiyorsanız, insize ediyorsanız illaki kesin kanaması olacaktır.
Neyle keserseniz kesin. Bıçak değil, cihazla da kesseniz olabilir.
Olabilir.
Normal.
Bunu durduracak çeşit çeşit yöntemler tariflenmiş.
Hı hı.
Ama en sık sünnet komplikasyonu budur. O da ilk saatlerde karşınıza çıkar zaten.
Hı hı.
İkincisi e, kanamadan daha hani ağır olanları söyleyelim.
Hı hı.
E, penis ucunun kesilmesi, amputasyon.
O çok tatsız.
E, ama var. Günlük pratik hayatta var mı?
Ee, ben birkaç kez karşılaştım.
Var.
Karşılaştım. Başına böyle bir şey gelmiş olan.
E, toparlayabildi mi?
Çok zor. Yani glans, yani penis başının kaybedilmesi gerçek anlamda bir erkeklik hissinin kaybolması demek. Ve yani biliyorum, ben o hastadan da biliyorum.
Hı hı.
Ee, tatsız bir durum ve bunun da çok geri dönüşü olmadığını biliyorum ama sen daha benden daha iyi biliyorsun.
Hay hay, şöyle söyleyelim. E, doğru yöntemle yaptıysanız ve ilk saatler içerisindeyseniz bunun bile geri dönüşü mümkündür.
Var. Oo, güzelmiş.
Tabii ki tabii ki benim iki kere e, gördüğüm bir şey. Hani geri dönüşünü gördüğüm bir şey ama dedim ya, uygun donanımla yapıldığı takdirde bunların hepsi mümkün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bahsettiğimiz yöntemler dışlarında bir yöntemle yapılırsa
Hmm.
geri dönüşü mümkün değil.
Tatsız.
Evet.
Üzücü, evet.
Geç komplikasyonlar arasında en sık görülenleri penis derisinin, hani sünneti tarif ederken dedik ya, yeterli uzunlukta belirli şekilde kesilmesi diye.
Hmm.
Çünkü amaç orada biraz da kozmetik bir görüntü.
Görünüm sağlamak. Tabii ki.
Tabii ki e, yeterince deri alınmaması
Tabii ki. Hmm.
veya e, fazla deri alınması, asimetrik deri alınması.
Evet. Evet.
Bunların hepsi kozmetik sıkıntılar arasında. Bazen e, Sünnet, yani penis derisiyle penis uç kısmı arasında deri köprücüklerinin oluşması. Birit dediğimiz, evet.
Bir işler, evet.
Bazen e, dikiş hattında e, küçük kistlerin oluşması, e, dikiş iplikleri nedeniyle veya başka nedenlerle, bunlar da geç komplikasyonlar.
Hı hı. Hı hı. Ama bunların hepsinin en azından çoğunun çözümü var. Tekrar e, revizyon çözümü var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama ilk başta bahsettiğimiz o tatsız olaya tekrar bahsetmeyelim.
Evet.
E, yani Türkçesi şu aslında. Sünnet doğru bir yerde yapılmalı.
Evet.
Çünkü e, bu merdiven altı yapılacak, e, işte sünnetçide yapılacak, açıkça söylüyorum. Çünkü bu bir hekim işlemidir, bir cerrahi işlemdir.
Cerrahi müdahale, evet.
E, merdiven altı yerlerde yapılabilecek bir işlem değildir. Lütfen bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın zaten çok ciddi programları var. E, hem belediyelerle koordine olarak çok ciddi çalışıyor. Bulunduğunuz bölgede tabii ki maddi durumunuz yeterli olmayabilir, özelde yaptıramayabilirsiniz. Ancak bu bir e, merdiven altı yerde yaptırma gerekçesi değil.
Kesinlikle yanlış.
Yani Sağlık Bakanlığı bu konuda çok ciddi e, yardımcı oluyor ve tüm belediyelerde bu konuda hekimlerle çalışıyor. Metin de zaten bu konularda en fazla belediyelerle çalışan hekimlerden bir tanesi.
Evet, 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 doğru.
E, bu tür videoları izleyebilmeniz için bu videoları beğenmeniz gerekiyor ve takibe almanız gerekiyor. Çünkü burada siz sadece ikimizi görüyoruz, görüyorsunuz sizler. Arkada büyük bir ekip çalışıyor. O yüzden sizden ricam bu konuda lütfen bize destek olun. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.